Evet sevgili Paletin Rengi izleyicileri, işte yepyeni bölümle tekrar karşınızdayız ve size bu hafta müthiş sürprizlerimiz var. İnanılmaz şeyler yaşatacağız diyoruz. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz Bodrum'daydık. Bodrum'da neler yaptık neler, ama Bodrum'dan sonra Antalya'ya döndük ve Antalya'da dedik ki bir otele yerleşelim ve burada maceramıza devam edelim. Şimdi sizi muhteşem bir otele getirdim sevgili izleyicilerimiz. İçeride de bizi çok yakışıklı genel müdür var. O bekliyor. Biraz kendisiyle sohbet ettikten sonra otelde belki böyle biraz bir şeyler yaparız. Altın üstüne getiririz diyoruz. Oradan da sürprizimizi açıklayacağız. Bakalım nereye gideceğiz? Sakın ola sakın bizden ayrılmayın. Şimdi bu haftaki bölümümüze başlıyoruz. Hadi bakalım. İçeriye giriyoruz. Gel. Dedik ya biraz önce içeride de çok yakışıklı genel müdürümüz bizi bekliyor diye. Sevgili Mülat, e, Mehmet Mülayim, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkürler, hoş bulduk. Biz geçen hafta Bodrum'daydık. Dedik ki maceramıza devam edelim, Antalya'ya gidelim. Ondan sonra da muhteşem bir otele yerleşelim.
Hoş geldiniz.
Bu da sizin otele, evet bu da sizin otele kısmet oldu.
Hoş geldiniz. Ve Ramada Plaza'ya geldiniz. Hoş geldiniz.
Gerçekten çok e, methettiler. Dediler ki yeni açıldı, mutlaka gidin bir ziyaret edin. E biz de zaten programımız içerisinde muhteşem otellerde kalıyoruz. Burası dedik neden olmasın.
İyi yapmışsınız.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Otelimizi yalnızca iki ay önce açtık. Ee, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Eksikliklerimizi tamamlıyoruz ve Antalya'ya ve turistlerimize güzel hizmet vermek için çaba sarf ediyoruz.
Antalya'ya her zaman böyle güzel yerler lazım değil mi?
Sağ olun. Evet, tabii ki lazım. Antalya'nın e, çıtası artıyor bizler sayesinde ve Antalya gerçekten dünya turizminin e, önemli kentlerinden biri haline geldi. Geliyor demeyelim, geldi artık e, ve o çıtayı da hep beraber biz otelciler yükseltmeye çalışıyoruz.
Siz senelerdir e, bir e, yönetici olarak şunu sormak istiyorum. Turizm yeni başladı, okullar yeni kapandı, sezon başladı. Nasıl olacak bu sene sezon?
Bu sene turizm iyi olacak. E, her zaman bizim turizmcilerin bu sene turizm patlayacak deriz. E, her sene patlar. E, kimi zaman olumlu olur, kimi zaman olumsuz olur. Ama bu sene e, iyi turist bekliyoruz. Aynı zamanda yerli misafirlerimizin de eminiz e, tatil ihtiyaçlarını karşılayabileceğiz.
İnşallah diyoruz. Gerçekten e, izleyicilerimiz aslında merak ediyorlar, biliyor musunuz? Ben şimdi size göstereceğim oteli, merak etmeyin. Ben size göstereceğim. Ama e, rezervasyonlar nasıl? Her şey yolunda değil mi?
Yolunda rezervasyonlar oldukça yoğun. Bütün Antalya bölgesi için iyi gidiyor. Ee, hem e, yerli misafirlerimize yer ayırmaya çalışıyoruz. Bütün otelciler olarak e, ve e, hizmetimizi arttırmaya çalışıyoruz.
O zaman Mehmet Bey şunu da soralım. Özellikle bu otelde, e, şehir içi oteli burası Antalya'da ve Antalya'nın en içteki caddelerinde, çok merkezi bir yerde.
Evet.
E, önem verdiğiniz en önemli şey ne burada? Mesela hani toplantı salonları mı, spanız mı, ne bileyim odalarınız mı?
Bizim evet bizim e, iki bin yedi yüz metrekare alana kurulmuş olan bir spa ve fitness center'ımız var.
Oh, iki bin yüz metrekare.
Orada evet e, çok güzel bir kapalı yüzme havuzumuz, e, en iyi teknolojiyle donatılmış fitness center'ımız, yine e, masaj salonlarımız, spamız ve fitness'ımız bizim için çok önemli. E, tabii ikinci bizim için önemli olan konu da mutfağımız, yani yemeklerimiz.
Birazdan gideceğiz oraya da.
E, ahçılarımız gerçekten çok iyi ve gelen misafirlerimize en iyi yemeği, en lezzetli yemeği sunmaya çalışıyoruz. İki ayda şu anda bunu başarmış gözüküyoruz. Tabii ki bunun puanını bizim için verenler misafirlerimiz. Ee, bizim kendi kendimize iyi yemek veriyoruz dememizin hiçbir anlamı yok. Misafirlerimizin memnun kalması önemli.
Mehmet abi kusura bakmazsan bizim kameraman arkadaşımız Kadir yaklaşık dört gündür çalışmaktan yemek yemiyor.
Estağfurullah.
Birazdan herhalde e, artık iş bittikten sonra bütün mutfağı falan götürebilir yani.
Onu isterse mutfağa, mutfağa sokarız onu.
Bütün mutfağa götürebilir yani.
Tabii tabii, memnuniyetle.
Gerçekten inanılmaz derecede bir oturdum abi var ya kırk tane hamburger yiyor.
Memnuniyetle.
otuz tane biftek yiyor.
Aman ne güzel. Ne güzel.
yirmi tane tabak patates kızartması yiyor. Bir de bir tane galon kola içiyor yani.
Ne güzel. Ne güzel.
<laughs> Ya şaka bir yana.
Ne güzel.
Biz isterseniz şöyle bir resepsiyona bir dalalım bakalım.
Tabii.
Hemen gel bakalım kardeşim böyle. Ha. Bak gel. Hemen tanıyalım sizi.
Merhaba, Murat Çakı ben.
Murat Çakır, yarışmacı arkadaş.
Çakı.
Pardon, Murat Heh, Çakı.
Çakı.
Yarışmacı arkadaşa başarılar diliyoruz diyoruz şaka bir yana. Nasıl rezervasyonlar?
Rezervasyon oldukça iyi. Yoğun çalışıyor.
Oteliniz de çok güzel. Hemen zaten girişinden belli oluyor. Muhteşem böyle gökdelen gibi bir plaza yapmışsınız.
Evet.
İnanılmaz derecede. Benim yaptırdığım birkaç rezervasyon vardı. Aldın değil mi onların hepsini?
Almaz olur muyum?
Ha?
Aldım tabii ki.
Tamam, biliyorsun isimleri. Bak isimleri. Ee, <laughs> söyleyelim mi isimleri?
İstersen söyleyelim. Fark etmez.
Söyleyelim mi?
Fark etmez.
Bak. E, Catherine Zeta-Jones. Açıklıyorum sevgili izleyicilerimiz. Bakın kimler geliyor kimler buraya. Ya Michael Douglas değil mi?
Evet.
Ya ya. Neyse diğerlerini söylemeyelim. Hemen şuradaki arkadaşlara da şöyle bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi de tanıyalım.
Batuhan ben. Ee, evet, stajyer olarak çalışıyorum.
Batuhan, resepsiyonda çalışıyoruz. Stajyer olarak çalışıyorsun.
Evet.
Süper. Nerelisin?
Bu, Antalyalıyım. Hı hı.
Antalyalısın. Buradan tüm Antalyalılara da selamlarımızı yollayalım.
Selam.
Değil mi?
Evet.
Nasıl?
<laughs>
Çok da böyle şıkır şıkır değil mi bir meslek? Resepsiyonda çalışmak. Ben de turizm otelcilik mezunuyum.
Çok güzel bir meslek turizmci.
Biz de geçtik bu yollardan. Biz de çalıştık böyle resepsiyonlarda. Hemen şöyle hanımefendiye mikrofon uzatalım diyoruz.
Merhaba. Müzeyyen ben. Ön büro müdürüyüm.
Müzeyyen Özsözgün. Oo, hem de müdürün yanına gelmişiz. Müdürüm nasılsınız? Öpeyim vallahi. <laughs> Nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor, gayet güzel.
Hayırlı uğurlu olsun oteliniz.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel. Çok şık.
Bizce de öyle. Kesinlikle.
Bu sene her şey güzel olacak herhalde değil mi?
Bu sene evet demo olarak devam ediyoruz diyebiliriz ama önümüzdeki sene daha yüksek beklentilerimiz var.
E tabi ilk yıl olduğu için böyle şeyler olur ama önümüzdeki sene of diyorum neler olur neler.
Her şey çok daha süper olacak, evet.
Değil mi? Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Uğur Demirel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aha işte Süleyman Demirel'in yeğenini yakaladık burada dermişim.
Uğur ben. Yok, değil, o kadar değil.
<laughs> Değil değil mi?
Evet.
Uğur'cum sen nerelisin?
Ben de Antalyalıyım.
Antalyalısın.
Evet.
Ne güzel işte bak Antalya'da Antalyalı personel var. Muhteşem sevgili izleyicilerimiz. Siz de Ömür Odasınız. Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Ön bürodayım. Ben doksan beşten beri bu işi yapıyorum. Neredeyse on beş sene oldu.
doksan beş yılından beri. Süper.
Evet.
Kaç yabancı dil var?
İngilizce, Almanca biliyorum.
İngilizce, Almanca.
Hı hı.
Sprichst du ganz gut Deutsch?
Ein bisschen.
Eh, you speak English perfect.
Aber ich kann halt, of course.
Bak biz de biliyormuşuz demek ki iki dil, görüyor musunuz?
Tabii tabii. Yok, dinledim.
Parlez français?
Turizm mezunu. Fransızca maalesef.
Parla italiano?
O da maalesef ama inşallah olacak. İtalyan ve Fransız misafirlerimiz çoğalınca.
По-русски говорить. Bak ben beş oldu daha hala sayıyorum. <laughs> Görüyor musunuz Mehmet Bey biz de ne kadar ne kadar başarılıyız.
Ama hep standarttan gidiyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mehmet Bey bizi kime teslim ediyor? Hemen şöyle Mehmet Bey'in yanına doğru gidelim.
Hemen şöyle Mehmet Bey'in yanına doğru geldik. Mehmet Bey şimdi ne yapıyoruz? Şöyle gel şöyle.
Şimdi şimdi sizi Gül Hanım'a teslim ediyorum. Gül Hanım size
Merhaba Gül Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
misafir ilişkilerimiz.
Teşekkür ediyorum.
Gül Hanım size otelimizi gezdirecek, merak ettiğiniz yerleri görmenizi sağlayacak ve otelimizi size tanıtacak.
Bize de bu imkanı sunduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bizim için büyük bir zevk.
Keyifle.
Sağ olun.
O zaman biz şimdi Gül Hanım'la birlikte sevgili izleyicilerimiz oteli gezmeye başlıyoruz. O zaman bizi izlemeye devam edin. Sakın o sakın bizden ayrılmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. Otele giriş yaptık ya biraz önce. Mehmet Mülayim'le görüştükten sonra ne yaptı? Bize Gül Hanım'ı yönlendirdi. Gül Hanım'a teslim etti. Şimdi ilk olarak nereye geldik biliyor musunuz? Tam iki bin yedi yüz metrekare muhteşem spa, değil mi?
Hoş geldiniz özellikle. Otelimiz daha çok yeni açıldı. üç aylık bir otel ve bizim hakikaten en büyük kalemiz dediğimiz spa merkezimizdeyiz şu anda. Yan tarafımızda spa müdürümüz Natalya Hanım var.
Merhaba Nesel Hanım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl gidiyor? Yeni öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Yavaş yavaş gidiyor, iyi gidiyor.
Peki ne gibi uygulamalar var burada?
Şimdi yüz taneden fazla uygulamamız var. En önemlisi Ramada Signature Terapi gibi bir şarap terapisi yapıyoruz.
Hmm.
O iki buçuk saat e, süren bir uygulama.
Özel bir uygulama değil mi bu?
Özel, özel şarap banyosu içeriyor, e, özel şarap peelingi, masajı ve vücut maskesi. Yani tam olarak evet, aynı zamanda da içtiriyoruz, içtiriyoruz.
Masajdan sonra sarhoş oluyor muyuz? <laughs> İçiyorum.
Evet, evet, evet. Yani çok, e, bir bardak kırmızı şarap her zaman sağlıklıdır, faydalıdır.
Çok da faydalı zaten.
Evet.
Başka ne var böyle en özel olarak? Mutlaka yüz tanesini saymaya gerek yok ama en özel mesela şarap masajı var.
Tabii.
Sonra
Şarap masajı Hindistan, e, Uzak Doğu, Bali, Tay uygulamamız mevcut. Aynı zamanda çok güzel kapsamlı güzellik merkezimiz var.
cilt bakımı var.
Güzellik cilt bakımı, vücut bakımı, Erickson laboratuvarı kullanıyoruz. Bu Fransız bir ürün. Ayrıca özel, yani bayanlara özellikle selülite karşı veya e, yalamaya karşı zayıflama programımız var. Onun için özel cihazlar kullanıyoruz.
Bu bayanların en büyük sorunu değil mi selülit?
Aynen öyle.
İşte sevgili izleyicilerimiz bakın selülite çözüm bulduk. Geliyorsunuz buraya, burada bütün problemlere son.
Evet. Bir iki ayda size istediğiniz forma gönderiyoruz.
Siz nerelisiniz?
Moskvalıyım. Hı hı.
Moskova'lısınız. По-русски говорите?
Да.
Да. Что ты делаешь здесь?
<laughs> Работаю.
Работа. Ben dedim ki ne yapıyorsun burada? Ben de çalışıyorum dedi tabii ki. Bak biz de böyle bir iki kelime biliyoruz ya. <laughs> Şaka bir yana sevgili izleyicilerimiz. İsterseniz Natalya Hanım biz izleyicilerimizi fazla bekletmeyelim ve burada bir uygulama göstererek gezmeye başlayalım.
Tabii.
Ne dersiniz Gül Hanım?
Tabii ki hemen yan tarafa doğru alalım. Hemen güzellik salonumuzdan başlayalım.
O zaman şimdi güzellik salonundan cilt bakım merkezine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım gel. Cilt bakım odasındayız. Doğru mu Natalya Hanım?
Doğrudur. Şu anda cilt bakım odasına geçtik. Ben size e, bizim güzellik uzmanımızı Ayşenur Hanım'a
Takdim edeyim diyorsunuz. Merhaba Ayşegül Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Siz nasılsınız? Gayet iyi, sağ olun.
Neler yapılıyor bu odada?
Ee, Burada Erickson laboratuvar ürünlerini kullanıyoruz. Dermakozmetik bir ürün, yani tedavi amaçlı yapılan bir ürün. Ee, neler yapılıyor? Örneğin havyar bakımı var, anti-aging bakımlar var, e, klasik bakım var.
Oh.
Burada ilk önce misafire cilt analizi yapıyoruz ve tabii buhar ve ozon buharı veriliyor.
Burada buhar var değil mi? Böyle buhar veriliyor. Nasıl biliyorum ama?
<laughs> Onun dışında oksijen terapi var, klasik bakım var, ee, birçok çeşit bakımlarımız var.
Peki e, mesela erkekler için, hep böyle bayanlar için öneriyorlar ya.
Hayır, hayır, hayır.
Erkekler için mesela ciltte e, kendi evlerde evlerinde kullanabilecekleri ne önerirsiniz bir uzman olarak?
Hı hı. Evde kullanabilecekleri Erickson laboratuvar ürünlerini öneriyorum. Zaten bakımdan sonra misafir kendisi istiyor. Çünkü gayet memnun kaldıkları için cildine göre örneğin nemlendirici olabilir, tonik olabilir. Yani cildin neye ihtiyacı varsa maskeyle olabilir.
Mesela tıraştan sonra neyi sürmeyi önerirsiniz?
Maske, e, tıraştan sonra mutlaka bir losyon ve ardından da nemlendirici mutlaka tavsiye ediyoruz. Çünkü tıraştan sonra mutlaka ciltte bir hassaslaşma olduğu için nemlendirici tavsiye ediyoruz.
Peki bunun haricinde başka neler var burada?
Ee, onun dışında ozon sauna odasına geçelim, buyurun.
Hadi bakalım ozon sauna odasına gidiyoruz. Uzay mekiğimiz hazır sevgili izleyicilerimiz. Birazdan Satürn'e doğru yol alacağız diyormuşuz. Şaka bir yana. Burası neresi?
Ozon sauna.
Ozan sauna.
Evet, bu sağlık
Ozan, Ozan diyorum bir de bak. Ozan sauna diyorum. Ozon, ozon. Ha? Ozon sauna.
ozon sauna bu sağlıklı yaşam için e, vücuttaki toksini, nikotini atıyor. E, detoks etkisi var. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Aynı zamanda metabolizmayı hızlandırıyor ve bir seansta yaklaşık iki yüz ila dört yüz kalori yakabiliyor kişi. Evet.
Oh, o zaman e, spora gitmeye spora gitmeye gerek yok. Biz buraya gelelim.
Evet. <laughs> Aynı zamanda e, derinin en alt tabakasına kadar oksijen iletiyor. Yani anti-aging bir bakım. Ve en önemlisi vücuttaki stresi, yorgunluğu atıyor. Yani gelen misafir e, yirmi beş dakikalık ya da kırk beş dakikalık ozon sauna programından sonra gayet rahatlamış, relax bir şekilde evine gidiyor.
Vallahi süpermiş ya. İzleyicilerimize e, ben şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten müthiş uygulamalar. Keşke bizim de zamanımız olsa da bu uygulamaları tek tek yapabilsek. İnşallah bir dahaki sefer ediyoruz. Masaj odalarına gidiyoruz. Bakalım ne çeşit masajlar varmış. Hadi bakalım. Masaj odasına geldik. Burada ne tür masajlar yapılıyor?
Evet, masaj odası. O, o özellikle Ayurveda masajı. Herhalde herkes duymuştu. Ayurveda masaj Hindistan'dan gelen sağlıktır. Yani ne yapıyoruz? Önceden gelen misafirlere e, test uyguluyoruz. Vücut tipine göre Vata, Pitta ve Kapha özel bir yağ kullanıyoruz. Ürün olarak Natural Secret ürünü, bu Taylandlı bir ürün, özel hazırlamış. E, vücut tipine göre üç tane vücut tipimiz var. Üç tane şişimiz görüyoruz burada. Özel ısıtılmış bir,
Bunu neye göre bağlıyoruz? Mesela tene göre mi?
yani çok noktalar var. Karakter, ten, e, hayat tarzı, her şey mevcut.
Hmm. Mesela ben enerjiyim. Bana hangisini önerirsiniz?
Bence daha çok pitta'ya benziyorsunuz siz.
Pitta ya.
Daha test yapmadık ama yani böyle zannediyorum.
Ben pittaymışım bak. Testi nasıl yapıyorsunuz peki?
Testte özel bir test var. Ee, birkaç soru cevap veriyor misafir önceden.
Hmm.
Ondan sonra puanlara göre hesaplıyoruz.
Hmm. Değişikmiş bak.
Evet, değişik. Ondan sonra çünkü ideal olarak tüm, tüm üç e, vücut doşaları aynı seviyede olması lazım.
Burada.
Yani denge.
Evet.
Onu dengelemek için, ama genelde öyle değil. O yüzden dengelemek için biz uygulama yapıyoruz burada. Ondan sonra misafir rahatlamış bir şekilde buradan ayrılıyor. Yani nasıl bir uygulama yapıyoruz? Önce e, üçüncü gözümüze küçük bir damla yağ akıyor, sıcak bir yağ.
Hmm. Oh.
Ondan sonra kafa masajı, omuz masajı ve tüm vücuttan bitiriyoruz. Bir buçuk saatten sonra uykusuzluk, baş ağrısı veya herhangi bir rahatsızlığı unutuyorsun.
Oh oh. Her şey gidiyor.
Her şey gidiyor.
Oh vallahi süpermiş vallahi.
Stres gidiyor.
Dedim ya işte ah ah zamanımız olsa da biz de yaptırabilsek keşke. Şimdi buradan nereye gidelim?
Aynen öyle. Tay masaj odasını.
Tay masajı. Hadi bakalım tay masajı odasına gidiyoruz. Tay masaj odasındayız.
Evet.
Görüyorsunuz yuvarlak bir minder. Yerde yapılıyor herhalde bu.
Yerde yapılıyor. Özellikle e, yağsız bu masaj. Önce özel bir pijam tarzı bir kıyafetler veriyoruz.
Pijama giyiliyor.
Tek kullanımlık, hijyenik.
Tek kullanımlık hijyenik çok önemli.
E,
Hijyen şart.
çok önemli.
Hijyen şart. Aman buna dikkat edelim.
Aynen öyle.
Hijyen şart.
Ondan sonra e, girme çıkma hareketlerle, yani pasif yoga gibi o tarzıyla masaj yapılıyor ve yağ masaj kadar daha fazlasını söyleyebilirim, rahatlama etkisi oluyor.
Evet.
Yani tüm bizim stresimizi.
Mesela şöyle yapılıyor değil mi? Mesela böyle eğiyor, burayı böyle o yapıyor, büküyor, müküyor böyle adamı seksen sekiz e, çeşit şeye sokuyorlar, şekle sokuyorlar ama inanılmaz rahatlıyorsunuz, doğru mu?
Aynen, aynen öyle. Ay, aynen öyle. Aynen öyle. Ondan sonra bu resimdeki gördüğünüz nirvana'ya ulaşıyorsunuz.
Vallahi. Onun yanına mı gönderiyorsunuz masajdan sonra?
Evet, aynen öyle.
Oh vallahi bak masajı oluyorsun burada, daha sonra da Nirvana'yı ziyarete gidiyorsun. Oh anam oh, yok vallahi burada her şey var. Hadi bakalım şimdi fitness'a gidiyoruz. Fitness'e doğru giderken bakın muhteşem bir akvaryumla gördük. Gerçekten çok güzel dekore etmişsiniz.
Çok güzel oldu. Burası bizim en çok beğendiğimiz noktalardan bir tanesi. Akvaryumumuzu daha yeni kurduk. Balıklarımız daha yavaş yavaş geliyor. Deniz suyuna alışabilme ortamındalar hala. Buradan size yavaş yavaş kapalı havuza ve fitness'a doğru yönlendiriyoruz.
Buradan tutup buradan tutup e, yiyebilir miyiz?
Mümkün değil. <laughs>
Gerçekten bak biz de zannettik ki bunları burada ne güzel yakalıyorsun.
Onlar canlı.
Spordan sonra geliyorsun burada canlı canlı yiyorsun ama tabii ki değil mi?
Spor şart. Ondan dolayı direkt spor noktasına doğru giriyoruz.
Bak bak burada bak neler var burada bak bak. Geliyorsun burada spordan çıktıktan sonra canın çekerse alıyorsun böyle haşır huşur elmaları da yiyorsun. Yiyecek mi? Ah. Yiyeceğim mi kedi? Ha? Bir kafa salla bakayım, yiyeceğim mi yemeyeceğim mi? Ha? Al o zaman hadi al. Hop.
Evet, o misafirlere
Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Muhteşem spa'da gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bakın kapalı havuza geldik değil mi?
Burası bizim kapalı havuzumuz. Buranın en güzel özelliği burada kalan misafirlerimiz için sabah altı gece on iki arası çalışan bir kapalı havuza sahibiz.
Oo, hem de geç vakitlere kadar e, bu havuzdan faydalanabiliyorlar.
Tabii ki genelde çoğu otelde olmayan ve bizde en büyük özellik olan gece on ikiye kadar açık olma özelliğimiz var.
Süper.
Bu kapalı havuzumuz yarı olimpik. Antalya'da da anca belli noktalarda bulunan yarı olimpik bir kapalı havuza sahibiz. Çok şık, çok güzel. Yan taraflarda şelale noktaları, arka noktalarda.
Ekranda bak izleyicilerimize arkana dönme kız, arkana dönme. Ha? Suyun altında bile masaj olabiliyorsun. O böyle o suyun şiddetiyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle ambiyans çok güzel, çok farklı bir şekilde yapılmış bir yer.
Şuraya giriyorsun.
Gece on ikiye kadar açık olmasıyla beraber çok güzel bir yüzme sağlanabilir burada.
Vallahi diyoruz ya zaman bulamıyoruz. Bak on ikiye kadar daha çıkmış. Belki daha sonra programı bitirdikten sonra gelir faydalanırız.
Kesinlikle.
Süper olur vallahi. Daha ne diyeyim yani. Muhteşem. Hadi bakalım. Şimdi o bilgileri de verdikten sonra nereye gidiyoruz?
Fitness'a doğru gidiyoruz.
Fitness'a doğru gidiyoruz. İşte sporun merkezine. Hadi. Sporun merkezine geldik. Fitness'a. Yanımızda da Fatma Hoca var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi ne olsun. Nasıl gidiyor?
İyi, şimdilik iyi. Yeni o.
Hayatta spor çok önemli değil mi? Her gün yapmamız gereken bir şey. Aslında e, fırsat bulamayıp da yapamadığımız en önemli şey ama keşke her gün böyle zamanımız olsa da spor yapabilsek.
Birazcık erteleniyor ya o durum.
Spor, evet. Sporla ilgili bize e, neler söylersiniz? Yani burada ne tür uygulamalar yapıyorsunuz? Müşterilere neler sunuyorsunuz, misafirlere?
Burada e, fitness, bodybuilding, aynı zamanda stüdyo derslerimiz var. Tabii stüdyo derslerimiz e, şu anda yeni bir program başlattık. Her şeyi tamamen düzenledik. Taebo, spinning, e, pilates, bon pilates, e, kinesis, e, ayrıca e, body sculpt dediğimiz tüm vücudu çalıştıran egzersiz hareketlerimiz var.
Onun haricinde
Onun haricinde yani e, kişisel e, personal trainer dediğimiz kişisel antrenörlük e, uygulamamız var. E, kişinin istediği zaman özel hoca tutup e, o öz- özel hocanın mesai saatleri dışında tamamen o kişiye yönelik programları hazırlayıp kontrolünü yaptığı bir uygulamamız var.
yani özel olarak hizmette alabiliyorlar burada.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Sonuçta öncelikle buraya gelen misafire bir e, tespit yapıyorsunuz değil mi?
Mutlaka.
Sizin neye ihtiyacınız vardı? Mesela yağ oranı ölçülüyor, işte ne bileyim e, boyu, kilosu, ona göre e, bir ağrısı, bir şikayeti var mı diye ondan sorulduktan sonra bir program düzenliyorsunuz sanırım.
Hı hı. Ya medikal formumuz var. Medikal formda kişinin tüm bilgilerini alıyoruz zaten. Eğer herhangi bir hastalığı varsa onu önceden bildirmek zorunda ki biz bunu, bunu önce- önceden bilip ona göre program uyguluyoruz.
O bölgelere yüklenilmesin çünkü.
Kesinlikle. Aynı zamanda Tanita denilen bir e, cihazımız var. Kişinin vücudundaki yağları, kas oranını, E, kilosunu oradan tespit edip ona göre de aylık olarak kontrolünü de sağlayabiliyoruz. Her ay onun oradan çıktığı, çıkarttığımız belgelerle karşılığı, karşılaştırma yapıp kontrolünü sağlıyoruz. Yani en azından kişi de kendini tespit ediyor. Bir ay içerisinde neler yaptı, ayla, eğer devamlı uzun süre devam edecekse o zaman zarfında neler yaptığını görmesi lazım.
Peki sen bunun hepsini yapıyor musun bunların?
Nasıl?
Yani esasında bir uzmanlık alanı var mı? Mesela aerobik ya da başka bir şey.
Ben e, fitness ve vücut geliştirme antrenörüyüm.
Yapıyor musun?
E, yapıyorum, yaptım da.
Şöyle bir yap da görsün izleyicilerimizden bir şey. Bak bak görüyor musun? İşte bir bayanda da mu- muhteşem, görüyor musun sevgili izleyicilerimiz?
Yalnız biraz ara verdim. Ya bir de bir bayana çok fazla da yakışmıyor.
Ya. Değil mi?
Yani kesinlikle fazlası birazcık zarar.
Bence de ya. Bence olsun olsun. Sporun e, her şeyi güzel bence.
Ama şöyle bir şey var. Bir bayan e, vücut geliştirme antrenörü olarak e, erkeklere bu vücut geliştirme sporunu sunabilmek güzel bir şey. Çünkü erkekler bu konuda biraz ön yargılı. Daha çok erkeklerden bekliyorlar. Ama bir bayan vücut geliştirme antrenörü olarak da yardımlarımızı yapıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. E, ki karşılığını aldığımız çok iyi öğrencilerimiz de oldu.
Oh oh diyorum. Hadi şöyle bir göz atalım bakalım nasıl aletler var. Ne güzel biliyor musun? Muhteşem bir keyif. Burada hem koşturuyorsun böyle hem de burada televizyon izleyebiliyorsun. İstediğin kanalları da değiştirebiliyorsun.
Kesinlikle kanal değişimi var. Aynı zamanda hazır paket programlarımız var. Kişi buradan kendi bilgilerine girip ona göre program da çıkarabiliyoruz. E, kilosunu, boyunu ve kaç e, metre ya da kaç kilometre hız yapması gerektiğini ya da kaç metre mesafe olması gerektiğini kendi belirleyip ona göre program çıkarabiliyoruz.
Kız Fatma şuraya bak, bindim üstüne hemen bir yazı çıktı. Hızlı başlat diyor.
Hızlı başladı.
Ana bastık.
Hemen hemen hızlı bir şekilde başlıyor. Evet, buradan zaten başlıyor.
Hızlı başlattık. Ana. Bak bak.
Buradan kontrolünü buradan sağlayabilir.
Bak cruise kontrol. Evet gaz veriyoruz şimdi. Paletin renginde koşmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Biz şimdi otelde biraz daha gezelim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Futbol maçı yapmaya geldik sevgili izleyicilerimiz. Görüyor musunuz? Ne bu futbol topu?
Kesinlikle futbol. Aynı zamanda voleybol da yapabiliriz.
Değil mi?
Basketbol olarak da potamız hazır.
Bu basketbol topu bak.
Evet, doğru. Siz daha iyi.
Gerçekten bu futbol topu inanılmaz derecede. Ben de bunu iyi oynarım hocam bak. Şaka bir yana pilates çok önemli sevgili izleyicilerimiz spor için değil mi? Spor hayatında pilates yaptığın zaman inanılmaz zayıflıyorsun.
Kesinlikle. Aynı zamanda kasları boyun olarak uzattığı için kişinin e, postürünü de düzeltiyor. Daha dik durmasını sağlıyor.
Benim boyu o yüzden biraz uzun böyle. Ben fazla pilates yaptım daha önce.
Evet. Eminim.
Ben var ya pilatesi bırak evde patates bile yapamam. Vallahi zaman yok zaman.
O kadar zor bir şey değil pilates. E, zor görünse de. Sadece ufak tefek.
Böyle e, hatta burada e, bir misafirimiz de var. Sizi de tanıyalım öncelikle.
Merhaba, Katya ben.
Katya, sen e, memnun musun bu otelde verilen hizmetlerden?
Evet. Evet, bu çok güzel, çok harika, çok memnunum.
Peki yapıyor musun pilates?
Evet, tabii ki her gün yapıyorum.
Her gün yapıyorsun.
Evet.
Bize bir tane uygulama gösterir misin? Mesela bir hareket gösterir misin topta?
Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Ben diğer...
Diğer topu getirsin. Bu küçük biraz. Bu çocuklar için. Bu çocuklar için. Şimdi Katya'dan küçük bir uygulama görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bak. Bak görüyor musun?
Vallahi görüyor musun? Hani benim bunu yapmam için tam on sene e, yemek yememem lazım.
Sizin bunu yapmanız için sadece buraya gelmeniz yeterli bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani gelip e, kendimizi sana teslim edelim. Sen de bizi çalıştırır mısın?
Yani kesinlikle.
Bak bak uygulamalı, uygulamalı olarak gösteriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Görüyor musunuz? Her yerde göremezsiniz. Çok teşekkürler Katya.
Bir şey değil.
Gerçekten. Nereden geliyorsun?
Moskova'dayım.
Moskova'dan geliyorsun.
Evet.
Kaç senedir e, geliyorsun Türkiye'ye? Memnun musun? Tatil çok güzel bir şey değil mi?
Evet, çok güzel burada. İki yıl burada tatil yapıyorum. <laughs> Evet.
İki yıldır geliyorsun buraya. Yani Türkçesi biraz zayıf ya. İki yıldır, <laughs> iki yıldır buraya tatil için geliyor sevgili izleyicilerimiz. Gerçekten çok teşekkürler yaptığın uygulama için.
Bir şey değil.
Hadi biz seni e, tatile doğru yollayalım, havuza doğru. Biz biraz Fatma Hanım'la daha görüşelim.
Ee, Kata'yı aslında ben tekrar çağıracaktım. Kata Hanım bize e, pilates topunda çok basit hareket ve herkesin bildiği bir mekiği gösterse hem kişiler birazcık daha e, ön yargısını kırmış oldu. Çok basit bir hareket göstereceğiz.
Olur. Sevgili izleyicilerimiz, eğer ki evde bir pilates topunuz varsa işte size örnek bir uygulama gösteriyoruz. Sakın ola sakın ekran başından ayrılmayın. İşte şimdi size misafirimiz bir uygulama gösteriyor. Kolay mı bu?
Çok kolay.
Ha?
Çok kolay. Bana çok kolay.
Rahatlıkla evde yapabilirler mi?
Evet.
Hadi o zaman göster bakalım. Bak önden hatta.
Evet, ayaklarıyla dengeyi sağladıktan sonra hafif kalça dışarıda kalacak topta. Çok fazla üstünde olduğun zaman hareketi de.
Bak karnı da titriyor değil mi?
Kesinlikle. Çünkü çalıştığını gösteriyor.
Bak bu karın karın bölgesi ne biçim çalışıyor böyle var ya, zangır zangır titriyor.
Kesinlikle. Aynı zamanda pilates topunda bunu yapmanın bir faydası da vücut e, şeklini aldığı için topta daha rahat hareketini yapıyor. Yani yerde düz zeminde yapmak da tabii ki e, sağlıklı. Yalnız topta bel sorunu olanlar için topta o belinin şeklini aldığından dolayı daha rahat hareketi yapabilir.
Ben de onu soracaktım biliyor musun? Bel problemi olanlar bunu yapabilirler mi diye.
E, hoca eşliğinde olursa biz her zaman bunu öneriyoruz. E, bel sorunu olur, olduğu takdirde hocanın eşliğinde bizim kontrolümüzde hiçbir sorun olmaz.
Ben de deneyeyim mi?
Tabii ki deneyebilirsiniz.
Bak dur kız ben de deneyeyim, dur bak kalk. Bak şimdi bak ben tam oturdum bak.
Önce bir oturun sadece.
Heh.
Sadece oturun ve dengeyi sağlayın.
Bak şimdi bak izleyeceğiz bak. Bak görüyor musun bak. Bak. İşte e, biz anca böyle yapabiliriz bak görüyor musun? Bak o. <laughs> İşte bu çünkü benim bel problemim var aslında.
Aslında siz de yapabilirsiniz.
Şöyle yapıyoruz değil mi?
Kaldırıyorsunuz. Birazcık daha aşağıya inelim. Evet.
Ha, şöyle aşağı iniyoruz biraz daha.
Ben size yardımcı olayım.
Hadi bakalım şimdi sen sunuculuk yap. Şöyle. Şöyle yapıyoruz değil mi?
Hafif kaldırıyorsunuz omzunuzu yukarıya doğru.
Oh. Hafif omuz yukarı kalkıyor.
Hafif kalkın.
Allah kalktık. Öldüm kız öldüm. <laughs> İniyoruz dermişim. Şaka bir yana. İşte bu şekilde.
Evet bu. Yani çok bel sorunu olanlara göre bu kademe olarak değişir.
Aslında top biraz da e, yastık görevi gördüğü için beli rahatlatıyor inanılmaz derecede.
İster az ister çok. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben vallahi böyle şey yapmışken biraz uyuyayım burada. Sen daha sonra... <laughs> Şaka bir yana sevgili izleyicilerimiz. Çok teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a verdiği bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
İsterseniz Kinesis e, dediğimiz bir cihazımız var.
Hadi onu da gösterelim o zaman.
Tamam. E, Kinesis son zamanlarda fazlaca duyulmasa da kendi isminde istikrarlı bir şekilde gidiyor.
Ne işe yarıyor?
Kinesis'te burada gördüğünüz gibi birinci tutamak, burada iki tutamak, altlardan ve üstten şöyle dumbbell olmadan, yani bunun dereceleri var, derecelerini arttırıyorsun.
Hı. Hadi çok kısa bir şey göster. Ha.
Ağırlık çalışır gibi dumbbell olmadan pilatese benzer, yalnız e, burada işte ağırlık ağırlık yerini buradan belirliyoruz.
Kollar hareket ediyor. Derece.
Derecelerini belirliyoruz. Örneğin bir hareket gösterelim. Göğüs için Kinesis'te gösterebileceğimiz bir hareket. Göğüs hareketlerinden biri.
İşte görüyor musunuz? Fitness hocası Fatma Hanım bize ne gösteriyor? Bakın kinesis için.
Göğüs egzersizlerinden biri. Diğeri biceps çalışmak için
Yani burada e, diğer e, şeylerden, hammallıktan kurtuluyorsunuz.
sadece biceps. Kesinlikle. Ya burada Kinesis'te yalnız kesinlikle özel hoca eşliğinde olması lazım.
Teknoloji işte, değil mi?
Bu cihazımızda özel personal trainer'ımızla beraber çalışmamız yapılıyor. Aynı zamanda bom pilatesimizde sadece özel antrenörlerle yapılıyor. Kişiye tam, tamamen bırakılmıyor. Sonuçta ne kadar da basit görünse de sakatlığa neden olabiliyor.
Gerçekten e, verdiği bilgilerden dolayı Fatma Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, biz şimdi şöyle devam ediyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? Şimdi Spa'nın en son bölümü olan hamama geldik.
Türk hamamındayız şu anda.
Hamama giren terler demişler.
Kesinlikle terler.
Biz terleyeceğiz mi?
<laughs> Hadi bakalım girelim, göreceksiniz ondan sonra.
Gerçekten çok konforlu. Bakın localar bile yapmışlar oturmak için, dinlenmek için, değil mi?
Çok güzel. Burada istenildiği gibi hamamdan çıktıktan sonra misafirlerimizin tamamen rahat edebilmesi için çok güzel, çok konforlu bir alan yaptık. Hadi şimdi hamama doğru girelim.
Hadi bakalım şimdi hamama doğru girelim.
Hamamımızı görelim.
Hamama giren terler diyoruz ve içeriye doğru giriyoruz. Bak bak. Oh! Muhteşem ya. Sen girme fazla çünkü buhar olur içerisi. Bak görüyor musun? Oh! Burada inanılmaz derecede ışıklandırma olsun. Normalde burada e, yatılır böyle banyonu yaparsın. Göbek taşı demişler. Sıcak sıcak her türlü keyfi yaşayabilirsin ama muhteşem gerçekten sevgili izleyicilerimiz. İşlemeler de çok güzel.
Gerçekten tamamen Çin işi burada kullanıldı. Çok şık bir şekilde yapılmış bir hamam. Buranın da özelliği gece on ikiye kadar buraya gelen misafirlerimiz istediği gibi burayı da kullanabilirler.
Tamam o zaman anlaştık. Ben kesinlikle e, geç saatlerde geleceğim.
Her zaman.
Bu e, hizmetlerden faydalanacağım.
Her zaman bekleriz.
Önce şu e, çekimleri bitirelim. Sonra zaten odaya yerleşeceğiz ya. Ben sonra gelir kendi böyle keyfimi yaparım. Gel bak, gel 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 gel. Gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yaklaş bak.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Gerçekten biz e, otele yerleşmeden önce oteli gösterdik. Spa'ya indik. Biraz da spor yapalım dedik. Vallahi belim ağrıyor. İnanılmaz derecede birkaç uygulama da orada denedik.
Ne güzel.
Spa'yı tanıttık. Odamızı gördük. Şimdi eşyaları götürüyorlar bizim. Daha sonra da keyfini yaşayacağız diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu fırsatı sunduğunuz için bize.
Güzelce dinlenirsiniz. Bizim için zevk. Güzelce dinlenin, enerjiyi doldurun. İleriki top, programlarda enerjik bir şekilde devam edin. Aynı enerjiyle.
Yemek de yiyeceğiz şimdi.
Tamam.
Murat Bey de bize dedi ki çok güzel yemekler var dedi. Muhteşem. Bize dedik ki o zaman tadına bakalım, parmaklarınızı yiyeceksiniz dedi. Bu kadar dedi, garanti konuşuyorum.
Tamam.
Doğrudur değil mi? Zaten siz söylemiştiniz.
Çok doğru. Çok doğru.
Çok teşekkürler. Ee, sizin de hem oteliniz hayırlı uğurlu olsun hem de inşallah çok iyi bir sezon geçirsiniz ve artık Antalya'ya da yepyeni bir e, otel geldi.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ramada Plaza sevgili izleyicilerimiz artık bizim de her zaman için geleceğimiz bir yer ve mutlaka gelip ziyaret edin diyorum ben.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Sakın o sakın paletin renginden ayrılmayın. Biz şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Mehmet abi?
Nereye?
Antalya'da sende kalacağız ya.
Evet.
Yarın otelden çıkıp sabah kahvaltısından sonra Kemer'e gideceğiz. Çünkü Kemer'de bizi bekleyen ünlüler var. Muhteşem bir e, festival varmış. Oraya da bir sürü ünlüler geldi. Kemer Festivali, yedinci Altınlar Kültür ve Sanat Festivali. Bir belediye başkanımızla biraz sohbet ederiz. Oradan birkaç ünlüye böyle e, mikrofon uzatırız. Bakalım başımıza Kemer'de neler gelecek. O zaman sevgili izleyicilerimiz bizi izlemeye devam edin. Biz yarın sabah otelden ayrıldıktan sonra doğru Kemer'e gidiyoruz. Sakın o sakın bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.